Anda video çekmiyorum. Biliyorsunuz.
Evet. Şimdi Ahmet benden gizli bir oyun yüklemiş. Ve bu oyunlara bakacağız.
Evet, annemin telefonu da yüklüyordu.
Ben şunu çok merak ediyorum. Buna bir basayım. Bardak diyor. Acaba ne yapacağız? Bilmiyorum. Aa.
Arkadaşlar ben sevmedim ya.
Bu ne ya? Bu ne kadar saçma bir oyun.
Evet arkadaşlar.
Bakalım telefonu yan çevirince. Aha arkadaşlar, telefon yan çevirince dökülüyor. Şu an ay çok gıcık bir ses çıkıyor. Arkadaşlar bu oyuna kaç puan veriyorsunuz?
Ben sıfır. Arkadaşlar ben bir veriyorum, bir. Bayağı da değildir.
Arkadaşlar tam 5 tane oyun deneyeceğiz. Bu ilkinci oyun. Birinci oyuna kaç puan verdiğinizi yazın.
Ya abla hepsini oynasak.
Hepsini oynarsak video yetmez. Ay arkadaşlar çok gıcık bir ses var.
Arkadaşlar ben gidip.
Şimdi arkadaşlar birinci oyunu hiç sevmedim. O yüzden çıkıyoruz. Burada bir oyun varmış böyle. Bunu deneyelim.
Bu onun adı ne?
Bu oyunu, bu ne? Biz bir şey yapıyor muyuz? Ay arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar çıkayım mı?
Hipnotize etmeye çalışıyor herhalde. Arkadaşlar ben bu oyunu da sevmedim. Siz kaç puan veriyorsunuz bu ikinci oyuna? Çok garip bir ses çıkıyor. Belki duyuyorsunuzdur.
Bu ne be?
Ay. Aa. Arkadaşlar. Bu ah kalk. Ah, arkadaşlar bu ne garip bir şey. Yeter, daha fazla dayanamayacağım.
Arkadaşlar kapat.
Çok garip. Ay, bir şey oldu.
Evet. Bir şey ya çıktık arkadaşlar.
Reklam çıkacak kesin.
Abla sen nasıl durdun?
Arkadaşlar oyunlarda reklam çıkmasını istiyor musunuz siz? Ben hiç istemiyorum. Gıcık oluyorum hatta. Ay yuh.
Arkadaşlar bu onu ben yükledim. Bayağı değilsen abla.
Bir tane daha oyuna. Ay.
Arkadaşlar sünüyor mu?
Arkadaşlar telefonu ters döndüreyim mi?
Oha, bu ne? Ters döndürelim. Arkadaşlar bunu burada tutalım. Sen de aşağıda tutalım. Ay arkadaşlar üst üste düşünce çok komik oluyor, baksanıza.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok beğendim.
Evet arkadaşlar.
Ben bu oyuna 10 üzerinden
20.
10 üzerinden diyoruz, 20 diyor. Arkadaşlar ben bu oyuna oyun üzerinden 5 veriyorum.
Ben geçiyorum.
5 puanı nereden kırdım? Çünkü oyun güzel ama birazcık garip duruyor.
Evet arkadaşlar. Hepsini tek tek izleyenler abone olarak olsun.
Vay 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 vay. Aman yandım yaman. Vay. <gasps> Topları patlattım.
Babanızın isminiz ne?
Top. Ahmet ne diyorsun? Ne? Top yok oldu. Pembe top. Toplar gidiyor arkadaş. Arkadaşlar toplar yok. Gölgeleriyle oynuyoruz artık topları.
<laughs>
Bir daha benim oldu. Ne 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 Selena na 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 na. Ay! Tak diye düştü. Ya ben gölgeleriyle oynamak istemiyorum. Evet. Arkadaşlar delireceğim. Pembe yok. Pembe yok. Bu ne?
Arkadaşlar benim telefonum
Arkadaşlar hayır, telefon bozukluğundan değil.
bu.
Bu çocuk yükledi, oyun bozuk. Baksanıza arkadaşlar.
Öyle değil.
Ben bu oyuna 0 veriyorum ya da.
Ben de
Çünkü ateşi hak etmediğini düşündüm.
0 veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim telefonumun markası ne?
Arkadaş
Bir hadi. Bir.
iki oyuna girdik şimdi. Üçüncü oyuna altlardan seçeceğim. Hiç görmedim yani.
Balık bayağıdır.
Arkadaşlar adam o ne? Çok merak ettim onu. Bu ne? Biz mi yapıyoruz yoksa?
Evet.
Eğer biz yapıyorsak 10. Oha 10 puan oh.
10.
Arkadaşlar sizce kaç puan?
Ben 100, 10 yüzünden 100. Oo, ne yapıyorsun abla? Abla ben müşteriyim, sen de market, sen de fazla ol. Tamam mı? Ben şimdi fazladır der diye.
Fazolcu gel gel be.
Evet. Aa, merhaba. İstediğim pazarı yapın.
Yah yaba. Yah yaba yah yaba.
Bu pazarı istiyorum ben. O pazarı. Pazı. Lütfen bu pazı.
Yah yaba kardeş. Yah yaba.
Ben o pazarı istiyorum. İçine su kattım. Patlar içine su.
Evet arkadaşlar. Bu oyunda böyle.
Arkadaşlar ya ben beğenmedim.
Ben çok beğendim. İstediğimiz modeli yapabilirsiniz.
Ben sıfır arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 10 veriyorum.
Arkadaşlar ablam ne yapmış ya?
Arkadaşlar yaptığım eser sizce nasıl? Evet. Bu kadar.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun var. Aynı bu oyun gibi.
Arkadaşlar yaptığım şeye bakın, zikzak dönüyor.
Arkadaşlar bu oyun gibi çok güzel bir şey var. Ona
Ne?
çok güzel. Olduğunu dese olsun fazla gibi.
Arkadaşlar yeter artık. Çıkar reklama bakın. Ne yapacağız biz bu reklamı?
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar klip bir oyun var.
şimdi bir tane oyun açtım. Ay şunun garipliğine bakar mısınız?
Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. Durdurdu.
Arkadaşlar ne kadar garip bir oyun.
Iy, Allah haklamadım da ben olmasın.
Arkadaşlar bu oyunlar stres artmak için biliyorsunuzdur. Ama ben bunda stres atmadım hiç. Çok garip, gıcık bir şey. Yani şöyle yapmak, bir slime'da da yapabiliriz biz bunu. Arkadaşlar ne oluyor şu an? Ne yaşanıyor?
Arkadaşlar benim ismim ne zaten biliyorsunuz.
Kaan arkadaşlar.
Soyadımız ne?
Ay, yuh.
Soyadımızı söyleyeyim mi abla?
Hayır.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce bu oyuna kaç puan? Ben hiç sevmedim.
Ben de 0.
0'ı hak ediyor arkadaşlar.
Evet ya. Bir de onun yıkımına.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim telefonum arkasını satabiliyorsunuz. Cumartesi.
Cumartesi diye marka yok arkadaşlar. Kesinlikle inanmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben birden orada.
Arkadaşlar bu son oyunumuz, bakalım. Ay. Şuna merak ettim, kıyma makinesi gibi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde oynamamızı istiyorsanız beğenin. Eğer 10 beğeni gelirse bunun serisini çekeriz.
Onda 100. Ay, 1 milyon abone değilse.
Ahmet 5 tane zor geliyor.
1 milyon abone değilse.
Arkadaşlar bakın çat çat doğruyorum.
Arkadaşlar 1 milyon abone değilse.
1 milyon abone olamayız. Arkadaşlar eğer bu oyuna 10 abone gelirse 10 beğeni gelirse bunun şeyini çekeceğiz. Bir hafta içinde 10 abone gelirse serisini yapacağız. Bu sefer Ahmet'in dedikleri olacak hep. Arkadaşlar. Ay bu ne? 32 tane doğramışım. Şu üstte 37 yazan yer benim kaç tane doğradığımı gösteriyor. Oha, 42 tane. 100 tane doğrayalım bakalım.
Abla bak.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Herkesin en az 10 abonesi var. Bizimse 5 abonemiz var.
Arkadaşlar herkesin 1 milyon abonesi var.
Ha bu arada abone olan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Evet, onlara 1 milyon Yavuz Bey'den.
Robux mu?
Evet.
Ahmet. 1 milyon Robux veremeyiz. 1 milyon Robux'umuz olsa araba alırdık. Aslında arabamız var.
Ama istemiyorlar ya.
Ama arkadaşlar onu yükselteceğiz. Çünkü babam bir ameliyata girdi. Arabayı kullanamıyor.
Ayak kanalı.
O yüzden onu otomatik alacağız.
Ayak. Amerika değil ya.
Bizim böyle makinemiz olsa abla sen ne yaparsın?
Arkadaşlar böyle makineniz olsa ne yaparsınız?
Ben valla meyveleri kızardım.
Meyveleri kızartır mısın?
Evet.
Arkadaşlar 100 tane yaptık. 100 tane tüm abonelerimize gelsin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like de atın.
Evet. Evet. Arkadaşlar, tatlı arkadaşlar, bebek arkadaşlar.
Görüşürüz.